Hepinize merhaba arkadaşlar. Video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yanımda Muhammed var. Bugün sizinle Ride Pot trade'lemeye çalışacağız. Ee, bunu size trade'lememeye çalışacağım. Gerçekten efsane. Ee, evet arkadaşlar. Gerçekten çok efsane bir pot arkadaşlar. Pahalı da biraz. Ee, biz Türklere göre gerçekten. Hemen şöyle, pardon arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım isterseniz. Ee, yüz elli Robux. Evet arkadaşlar, o yazı okuyor mu? Evet, şimdi bizim bir aracımız var. Yani binelim. Bunu size arkadaşlar e, önceki videoyu izlemek isteyenler oraya gidip izleyebilir. Gerçekten de size orada çekilişte bir sürü e, iki tane pardon eşya veriyoruz. Penguen ve e, Healthy Hoverboard. İkisi de Robux'lu arkadaşlar. E, bu arada sizin için birkaç tane daha e, bir şey vermeye başladık. Şimdi şöyle dönelim arkadaşlar, çok tuhaf bir araç bu. İsteyen olursa verebilirim arkadaşlar bunu. Gerçekten de çok güzel bir araç olmasa hızlı gerçekten kontrol edemiyorum. Şimdi şuraya bakıyorum. Alabilecek birileri var. Şunu alırsak arkadaşlar, pardon, şunu almaya çalışacağım. Ee, hemen şöyle gönderdim. Evet. Elif gençlik yaptı. Peki sen bunu gördüğün zaman decline yapabilir misin? Evet, gerçekten right pot trade diyoruz. Elif, Elif bize gönderdi. Elif kabul etmedi. Ben de sana kabul etmeyeceğim. Evet, right pot potion trade yazıyorum. Kopyaladım, yapıştırdım. Gerçekten de çok güzel bir pot arkadaşlar. İsteyen olursa zaten vereceğim. Güzel bir teklif gelirse. Şu arkadaşlar, şunu arkadaş şu şunu geyiği alırsak arkadaşlar, rengi geyiğini çok güzel bir pet açıkçası, seviyorum. Çok trompet çok güzel çalıyor. Evet. Crazy Rail geldi. Ee, hemen onun right pot'u koyuyorum. Arkadaşlar gerçekten güzel bir şeyler istiyorum. Pahalı biraz. Ee, şunu biraz müzik açalım arkadaşlar. Hemen. Right potumuz da burada. Evet arkadaşlar, eğer olmazsa da zaten güzel bir petimizi right yapmayı düşünüyorum. Piggy yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Piggy yaptıktan sonra e, onu size vermeyi düşünüyorum açıkçası.
Evet, kimse almıyor. Kimse teklif göndermiyor. Elif yüz on iki dört yüz elli yedi. Ne vereceksin bize? Akıç Reindeer verdi. Penguen verdi. Ee, Grab Todon verdi. Bir de Air Flopper verdi. Maalesef bunlar için bizim için çok az arkadaşlar. Ama ben onların karşılığında ona bir, bir veririm arkadaşlar. E ben kârlı çıkıyorum. O biraz kârsız çıkıyor açıkçası. Penguen'i falan da çekti arkadaşlar. Bir pahalı biraz. Crazy Rail. E, Right Pot'a gel demiş. Evet, Right Pot gerçekten çok güzel. Arkadaşlar bununla Right Pot'u çok güzel oluyor. F R peti çok güzel oluyor. Ee, maalesef ki sana bunu veremeyeceğim. Güzel bir şey bu. Bak hala ekliyor arkadaş. Görüyorsunuz <laughs> çekiyor adamları. Right Pot gerçekten güzel bir şey. Yani limonata standı koydu. Yok olmaz. Hemen Right Pot'a reklam yapıyorum. Evet. Bekliyoruz arkadaşlar. Kimse gelmezse de artık ne yapalım bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar Muhammed'in adı da arkadaşlar biraz garip ismi var ama onu da isterseniz followlayabilirsiniz. Bizim ekipten. Evet. Yok mu alan? Yok mu? Beleşe Right Pot. Right Pot burada burada. Right Pot. Oo arkadaşlar orada bir penguen var. Görüyorum şu anda. Çok güzel gerçekten de. Bunu alsak arkadaşlar Neon'u açıkçası bu. Neon F R'ymiş bir de. Bunu zaman bize ne çıkardı? Kov çıkardı. Ee, arkadaşlar izniniz olursa ben de bir maymun çıkarmak istiyorum. Right bir maymun. Ee, açıkçası. Yani right bir maymun çıkarmak istiyorum. Bu da Evil Unicorn. Arkadaşlar unicorn çıkardı. Gerçekten çok efsane bir pet arkadaşlar. Unicorn, Evil Unicorn arkadaşlar. Güzel bir teklif gelirse de ona bir adam verecektir. Limuzini çıkarsın arkadaşlar bir de. Gerçekten limuzini çok seviyorum. V I P olduğu için arkadaşlar. Bizi gezdirsin arkadaşlar. Yani limuzin çıkarmasını istedim. Bakalım. V I P bu arkadaş. Hadi. Arkadaşlar ben bunun envanterini görmüştüm açıkçası. Güzel bir envanteri var. Bekliyoruz. Evet çıktı. Hemen şöyle oturalım yanına. Gezdir bizi.
Gerçekten çok güzel bir araç arkadaşlar. Limuzine çok bayılıyorum. Ben e, size de aksel vermeyi düşünüyorum ama bunu vermem biraz imkansız gibi bir şey arkadaşlar. Güzel bir araç. E, V I P bir araç. Ben tabii ki de V I P aracı alacağımı düşünemiyorum. Evet, gerçekten çok güzel bir araç. Ride şimdilik alan yok. Ee, eğer güzel bir teklif gelmezse de onu da size e, çekilişte en en legendary bir şey olduğu için, zaten Robux'ta bir şey olduğu için şansı yani yüzde bir olması ihtimali, yani bir beş gibi ihtimaliyle. Şimdi gerçekten çok güzel bir araç. Zengin K demiş arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Ee, seviyorum ben. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bunun adını ne koyalım onu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.